Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hoş geldiniz. E, dokuzuncu sınıflar için yeni müfredat konu anlatımımıza devam ediyoruz. Hatırlarsanız daha önce anlattığımız videolarda hem bir giriş yapmıştık yeni müfredata, işte bilim etiği, bilimsel çalışma basamakları ile ilgili o giriş kısmındaki e, sözel kısımları anlatmıştım. Hemen arkasından canlıların ortak özellikleriyle ilgili de bir video yapmıştık. O bölümü de tamamlamıştık. Bugün e, bilimsel sınıflandırma yöntemini anlatacağım. Bir de e, canlıların ortak özelliklerinin hemen sonrasında virüslerle ilgili çok küçük bir bölüm vardı. Orayla başlayıp bu bölümü tamamlayacağım sevgili arkadaşlar. E, bunun hemen arkasından gelecek olan videomuzda da domain sistemine, yani üst alem sistemine bakacağız. Şimdi hazırsanız konu anlatımımıza başlayalım. Arkadaşlar virüslerle başlayacağız. Ancak yeni müfredatta virüslerle ilgili bilgiler çok sınırlı. Daha önceki müfredatta virüslerle ilgili epey bir şey anlatıyorduk. Ancak burada son derece sınırlı bir paragraflık bilgi verilmiş ama yine de neler anlatılıyor hemen kısaca bir bakalım. Öncelikle virüslerin Latince zehir anlamına geldiğinden bahsetmiş ve virüslerin canlı mı yoksa cansız mı olduğunun tartışma konusu olduğunu söylemiş. Çünkü bazı özellikleri bakımından canlılara, bazı özellikleri bakımından da virüsler cansızlara benziyor. Ee, ama burada önemli bir bilgi var. Virüsler önceden yapılmış canlı hücre tanımına tam olarak uymaz. Dolayısıyla bunları ayrı bir canlı alemi olarak sınıflandıramıyoruz. Herhangi bir domain içinde incelemiyoruz. Aynı şekilde prokaryot ya da ökaryot olarak gruplandırmıyoruz. Çünkü bildiğimiz anlamda canlı hücrelere benzemiyor virüsler. O yüzden tümüyle bu sınıflandırmanın dışında bir birim olarak, özel olarak virüslerden bahsediyoruz. Ondan sonra domainleri anlatmaya geçiyoruz arkadaşlar. Burada e, son cümle de yine önemli. Prokaryot ve ökaryot yapılı hücrelere oranla çok daha küçükler. Her ne kadar büyük virüsler de olsa genel olarak virüslerle ilgili bilgimiz şu. Virüsler bakterilere oranla çok daha küçükler ve tabii ki prokaryot ve ökaryotlara göre çok daha basit yapılılar arkadaşlar. Evet, virüslerle ilgili müfredatta yer alan bilgi bu. Ama yine de testlerde bazı şeyler karşınıza çıkabilir. Hemen bazı bilgiler, ek bilgiler vereyim. Mesela virüsler bildiğimiz anlamda hücre teorisine pek çok açıdan uyum göstermezler. Mesela hücresel yapı göstermezler. Metabolizmaları yoktur. Yani yapım ve yıkım tepkimelerini gerçekleştirmezler. Bildiğimiz anlamda sitoplazması ve organelleri yoktur.
Hücre çeperleri ve hücre zarları yok. Bak dikkat et. Hücre zarı yok. Hücre çeperi yok. Sitoplazması yok. Organelleri yok. Gelişmiş metabolik enzimleri yok. Sadece konak hücrenin zarını ya da çeperini parçalamak için bazı basit sindirim enzimleri var kuyruk kısmında. Yine metabolik aktivite göstermiyorlar. Yani solunum yapmazlar, A T P üretmezler, protein sentezi yapmazlar. Peki virüs neyden oluşuyor arkadaşlar? Virüs tek çeşit, bak tek çeşit nükleik asit ya D N A ya R N A ikisinden birini bulundurur. Artı bunun etrafını saran kapsit dediğimiz bir protein kılıftan oluşur. Yani virüsler ya D N A artı protein kılıftan oluşur ya da R N A artı protein kılıftan oluşur. Evet, böyle bazı ek bilgiler de vermiş oldum virüslerle ilgili. Şimdi kaldığımız yerden ders kitabından devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik sınıflandırmada temel yaklaşımlar ve günümüzde kullanılan modern sınıflandırmaya arkadaşlar. Burada yazılılarda da bazen size soru olarak gelebilecek bir bölüm var arkadaşlar. Daha doğrusu bir soruyla başlıyor. Diyor ki canlıların sınıflandırılarak incelenmesinin sağladığı faydalar nelerdir? Şimdi buradaki örneğimiz şu. Siz bir markete gittiğinizde aradığınız şeyi kolaylıkla bulabiliyorsunuz değil mi? Neden? Çünkü her ürünün yer aldığı belli reyonlar var. Yani ekmeğin ya da unlu mamullerin nerede olduğu belli. İşte sebze meyve reyonu belli, şarküteri reyonu belli. Yani kolaylıkla aradığınız şeyi bulabiliyorsunuz. Canlıları da biz bunun için sınıflandırıyoruz. Yani canlılarla ilgili herhangi bir çalışma, bir araştırma yaptığımızda bu bilgiler zaten daha önce derlenmiş, toparlanmış, kataloglanmış ve biz istediğimiz zaman bu bilgilere istediğimiz yerleri açtığımızda ulaşabiliyoruz. Bu da ne yapıyor? Sınıflandırmada ve tabii ki bilimsel çalışmalarda çok ciddi bir kolaylık sağlıyor bize sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim biyolojik sınıflandırma sistemine. Arkadaşlar burada bazı tanımlar var. Bunlardan bir tanesi taksonomi. Nedir taksonomi? Canlıların sınıflandırılmasını yapan bilim adına, bilim dalına, biyolojinin alt bilim dalına biz taksonomi ya da sistematik diyoruz. Tabii ki belli ortak özellikler içeren, e, bak şurada tanıma bakalım. Her bir takson, bak takson neymiş?
Takson neymiş? Sınıflandırma sayesinde organizmalar arasındaki benzer ve farklı yönlerin incelenmesinde ve derlenen bilgilerin gelecek kuşaklara aktarılmasındaki zorluklar ortadan kalkmış oluyor ve her bir sınıflandırma kategorisinde yer alan belirli ortak özelliklere sahip canlı grubuna biz takson diyoruz. Yani takson dediğimiz aslında sınıflandırma birimleridir arkadaşlar. Bu sınıflandırma birimleri içinde bunları kullanarak canlıları inceleyen bilim dalına da taksonomi ya da sistematik adını veriyoruz. Günümüzde, günümüzde doğal ya da filogenetik sınıflandırma dediğimiz bir sınıflandırma yöntemini biz şu anda kullanıyoruz arkadaşlar ve hemen bu filogenetik sınıflandırmada neler dikkate alınıyor? Mesela bakın ne demişiz? Bu kapsamda canlıların morfolojik özellikleri, anatomik özellikleri, fizyolojik, genetik ve benzeri birçok özelliğinden yararlanılıyor. Yine moleküler biyolojideki yöntemlerdeki gelişmeler D N A ve R N A dizilerinin incelenmesini ve karşılaştırılmasını mümkün hale getiriyor. Yani özellikle D N A ve R N A üzerindeki işte gen dizilimlerinin çıkarılması, canlıların gen haritalarının çıkarılması, bunlar ne yapıyor bize? Canlılar arasındaki akrabalık ilişkilerinin <clears throat> moleküler düzeyde belirlenmesinde de ciddi katkılar sağlıyor. Yani aslında doğal sınıflandırma dediğimizde biz özellikle canlılar arasındaki akrabalık ilişkilerine, canlılar arasındaki genetik, morfolojik, fizyolojik e, benzerliklere bakıyoruz arkadaşlar. Tür tanımımız var. ÖSYM'nin de son derece sevdiği ve ara ara e, sorduğu bir kavram arkadaşlar. Sınıflandırmada bizim kullandığımız temel kategori tür. Neymiş tür? Neymiş tür tanımına bakalım. Ortak özelliklere ve genetik mirasa sahip, birbiriyle çiftleşip ama yetmiyor. Çiftleştikten sonra da verimli döl verebilen, yani doğurgan, yani kısır olmayan, yani iki canlının aynı tür olabilmesi için bir, bu dişi ve erkek canlı çiftleşti ama yetmiyor. Yavrulaması lazım ama o da yetmiyor. Eğer yavruları da kısır değilse, yani onlar da yavru verebilecek potansiyeldeyse, o zaman bu çiftleştirdiğimiz iki canlı aynı tür diye biliyoruz arkadaşlar. Şimdi türlerin adlandırılmasında biz ikili adlandırma dediğimiz, binomiyal adlandırma dediğimiz bir yöntemi kullanıyoruz arkadaşlar. Bu yöntemi ilk defa İsveçli doğa bilimci Carl Linne önermiş arkadaşlar. Carl Linne diyor ki canlılara tür adı veriyoruz. Bunu iki kelimeyle yapıyoruz. Bu iki kelimeden birinci kelime cins adını ifade ediyor ve küçük harflerle yazıyor ama ilk harfi, cins adının ilk harfi büyük yazılıyor. İkinci kelime tamamen küçük yazılıyor. İkinci kelimeye ise tamamlayıcı ad deniyor arkadaşlar. Bunu Türkçedeki sıfat gibi de düşünebilirsiniz yani. Ama dikkat, akrabalık derecesini belirleyen şey ikinci kelime değil. Yani tanımlayıcı ad değil. Nedir? Birinci kelimeye bakacağız. Eğer birinci kelime aynıysa bu iki canlı aynı cins içinde yer alır diyoruz. Bakın burada örneklerimiz var. Mesela endemik bir tür olan Van ters lalesi Fritillaria imperialis arkadaşlar. Şöyle bir daha yazayım. Fritillaria imperialis değil mi? Şimdi bu iki kelime birden neyi anlatıyor? Tür adını, yani tür adı iki kelime. Bunu biz italik yani eğik yazıyoruz. Eğer eğik yazmazsak ne yapmamız lazım? Bilimsel çalışmalarda, makalelerde filan altını çizmemiz lazım. Ama genellikle italik yazma daha kitaplarda daha bundan bahsediyor. Şimdi buradaki birinci kelime yani şu Fritillaria neymiş arkadaşlar? Cins adı. Peki imperialis diye yazdığı ikinci kelime nedir? O da tamamlayıcı ad. İkisi birden bakın tür adı oluyor. Buraya dikkat. Şimdi gelelim canlıların sınıflandırılmasında kullanılan bir diğer kavram olan cinse. Türden sonra cins geliyor değil mi? Türün üstünde cins var. Şimdi onları sıralayacağız zaten. Birbirine yakın türlerin bir araya gelmesiyle oluşturulan kategoriye cins deniyor. Cinsler aileleri, aileler takımları, takımlar sınıfları, sınıflar şubeleri, şubeler ise alemleri oluşturuyor. Ama biz artık güncel sınıflandırmada domain dediğimiz üst alemi kullanıyoruz arkadaşlar ve üç tane ana grubumuz var. Bunlar üç tane domain var. Yani biraz sonra tekrar ayrıntılı, daha doğrusu bir sonraki videomuzda buna ayrıntılı gireceğiz. Bakteriler, arkeler ve ökaryotlar olmak üzere üç tane üst alem içinde canlıları inceliyoruz. Peki Peki bizim canlıları sınıflandırmada kullandığımız bu kategoriler, hani tür dedik, cins dedik. Bunları tekrar bir sıralayalım. Bakın türlerin birleşmesiyle, daha doğrusu türler cinslerin içinde yer alıyor. Cinsler ailelerin aileler, takımların takımlar, sınıfların onlar şubelerin, alem bunların hepsini kapsıyor. Bunu türden aleme doğru bir kodlamamız vardı hatırlarsanız. Neydi arkadaşlar? Bunların baş harfleriyle. Bakın türün baş harfi T, Türkiye Cumhuriyeti, futbol. Burada familya, aile yerine familyayı kullanıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem şeklinde. Yine testlerde, denemelerde, yazılılarda en çok karşınıza çıkacak bilgi de şu: türden aleme doğru ya da alemden türe doğru gidildikçe sınıflandırma kategorileri arasında, ki bunların her biri bir kategori, hangi özellikler ne yönde değişiyor? Ö S Y M de sık sık bunu soruyor. Şimdi bakın ne demişiz? Alemden türe, yani en genişten, en karmaşıktan, en basite, alemden türe doğru gidildikçe birey sayısı azalır. Mesela şöyle düşünelim. Demin verdiğimiz Van ters lalesi değil mi? Bu bir Fritillaria imperialis. Bu bir tür değil mi? Peki bunun yer aldığı alem ne? Bitkiler alemi. Peki biz bitkiler alemine baktığımızda, bir de Van, Van ters lalesine baktığımızda hangisinde birey sayısı daha fazla? Tabii ki bitkiler aleminde daha fazla. Yine alemden türe doğru gidildikçe çeşitlilik azalıyor. Çünkü alemde bir sürü canlı çeşidi var. Farklı gen sayısı azalıyor. Çünkü alemde çok fazla gen varken farklı gen türe doğru inildikçe bunlar azalıyor. Protein benzerliği artıyor. Gen benzerliği artıyor. Akrabalık artıyor. Neden? Tür içinde genetik benzerlikler çünkü çok yüksek arkadaşlar. Evet, şimdi birkaç soruyla tamamlayalım bu bölümü. Sonra üst alemler, domainler kısmına geçeceğiz. Onu da bir başka videoda anlatacağım. Şimdi bir etkinliğimiz var. Canlıların sınıflandırılmasında alemden türe, tür seviyesine geldikçe benzerlik artar diyor. Tür içinde benzerlik daha yüksek demiştik. O yüzden bu doğru. Buraya geçtik. Doğrudan devam ediyorum. Pinus nigra ve Pinus pinea aynı cins içinde yer alır. Evet, ikisi farklı türdür. Yani Pinus nigra bir tür, Pinus pinea bir başka tür ama her ikisi de Pinus cinsi değil mi arkadaşlar? E, aynı cins içinde yer alır diyor. Doğru.
Devam ediyorum. Doğal sınıflandırma akrabalık derecelerine göre yapılır diyor. Tabii ki akrabalık derecesi çok önemli. Zaten temeli akrabalık ilişkilerine dayanıyor filogenetik sınıflandırmanın. Bu da doğru. Dolayısıyla birinci çıkışa ulaştık sevgili arkadaşlar. Şimdi şurada bir konuyla ilgili yine güzel bir etkinlik var arkadaşlar. Buna da bakalım. Ee, aşağıdaki tabloyu inceleyerek ilgili soruları yanıtlayın diyor. A, B, C, D, E, D arkadaşlar toplam altı tane tür vermiş bize. Pinus nigra, Pinus brutia, Allium cappadocicum, e, bir de Liquidambar orientalis var. Hemen arkasından da Thermopsis turcica ve Fritillaria imperialis. Şimdi gelelim sorulara. Yazılılarda da bu tür sorular ya da testlerde de bu tür sorular karşınıza çıkacak. Yukarıda verilen canlılardan hangileri aynı takımda yer alır? Şimdi arkadaşlar sadece A ve B seçenekleri için bu yorumu yapabiliyorum. Neden? Bunların cinsleri aynı değil mi? E peki bir canlı, iki tane canlı aynı sınıflandırma kategorisinde yer alıyorsa ne olacak? Üstteki bütün kategorilerde birlikte yer alır. Yani cinsleri aynı ise iki canlının iki farklı tür ama aynı cins, o zaman cinsten sonra ne geliyor? Familya, takım, sınıf, şube, alem hepsi aynı. Dolayısıyla ne diyeceğim? Pinus nigra ve Pinus brutia, bu ikisi aynı takımda. Çünkü aynı cins, o zaman aynı takım, aynı sınıf, aynı şube, aynı alem. Doğal sınıflandırmaya göre tabloda kaç adet tür bulunur diyor. E, altı tane vermiş. altısı da birbirinden farklı. O zaman altı tane tür bulunuyor. Kaç adet cins var? Pinus cinsi var. Allium cinsi var. Liquidambar var. Thermopsis var. Fritillaria var arkadaşlar. Ne oldu? beş tane cins var. Tabloda verilen canlılardan hangilerinin genetik benzerliği fazla? E bunlar hepsi farklı tür bir defa ama Pinus nigra ve Pinus brutia aynı cins değil mi? E aynı cinsse bu ikisi arasındaki ne diyeceğiz? Genetik benzerlikte en fazla diyeceğiz sevgili arkadaşlar.
Evet, tamamladık sevgili arkadaşlar. Yeni müfredat konu anlatımımız devam ediyor. Takipte kalın. Görüşmek üzere.